Tabii oturup insan ya bana bir hastalık gelsin demez, diyemez. Bu doğru bir şey değil. Ancak sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecmaîn gündelik hayatlarına devam ederken eğer başlarına bir sıkıntı, bir bela ve bir musibet isabet etmezse derlerdi ki Cenab-ı Hak bizi unuttu mu acaba? Allahu Teala bizi kendisine çekecek, kendisine bizi hatırlatacak bir bela bize bugün vermedi. Ticaret yaparken aldatılmadım. İşte sağlığımdan ödün verilmedim. Bugün her şey çok güzel gidiyor. Acaba niye? Yani şunu diyorlar. Biz dünyada peşin nimete talip değiliz. Dünyadaki peşin zevklerin peşinde de değiliz. Bize ahiret lazım. Bize ötelerin ötesi, veraul vera, Cenab-ı Hakk'ın varlığı ile müşerref olarak ondan manevi füyüzattan lezzetlenmeye talibiz diyorlar. Ve başlarına bir bela gelmediği vakit sahabe-i kiram korkardı, sıkıntıya düşerdi. Ama bugün mesela maalesef bakıyoruz. Ya ben bunu kendimden söyleyeyim. Tabii ki mümin çalışacak, gayret edecek, spor yapacak, güçlü kuvvetli olacak ama bugün sosyal hayata baktığımız vakit insanlar daha konforlu hayatın tadına bakabilmek için spor yapıyor. İşte daha kaliteli yemek yiyebilmek için icabında koşullara gidiyor. Yani ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani sosyal hayatı takip ediyor herkes. Yani insanların nasıl bir çılgınlığa maruz kaldığını, bedenlerini nasıl bir böyle bir otokontrol sistemiyle bir robotlaştırarak dünyadan nasıl daha iyi tad alma duygusuna erişebilirim? Bu pagan toplumlarda olan bir şeydir aslında. Yani ya madde planında çok çok zirveye bulmuş, artık şımarmış, ilahlık yoluna başvurmuş ve aynı zamanda Allah'la arayı bozmuş paganist yani putperest toplumlarda olur. Mesela Roma devletinde o kadar çok yemek ve gıdaya yönelik insanlarda bir iştah vardı ki diyor kitaplarda, o zaman anlatan kitaplarda şehrin belli yerlerinde kusma taşları vardı diyor. İnsanlar yer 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 bütün yemeklerin tadına bakar. Sonra çok affedersiniz gider de o kusma taşlarına kusar, midesini boşaltır, gelip yeniden yemek yemek için. İşte arenalar inşa etmişler. İnsanlarla hayvanları veyahut da insanları birbirleriyle dövüştürüyorlar. Bak bu bugünkü toplumda da aynı şey var aslında. Hiçbir fark yok. Yani hani hatalar tekerrür eder der ya, evet insanın aslında duyguları hiçbir zaman değişmez kıymetli kardeş. Çünkü Cenab-ı Hak insanı yaratırken nefisten yarattığı için nefisin de istek ve arzuları belli olduğu için zamanın değişmesi, araçların değişmesi, yani bundan 1000 yıl evvel o zamanki şartlara göre tabii ki adam zevk anlayışı değişecektir. Yani mekanik bir toplumda alınacak zevkle dijital toplumda alınacak zevk aynı olmayacaktır. Teknolojinin zirve yaptığı bir toplumda alınacak zevkle teknolojinin hiç olmadığı, insanların çok iptidai şartlarda yaşadığı evrelerde tabii ki aynı olmayacak. Ama nefsin iştiyakı değişmiyor, hırs değişmiyor.
Yine kardeşimin cebindeki paraya ben tamah ediyorum. Yine onun işte arabasına, evine, barkına kıskançlık ve haset üzerinden benim olsun onun olmasın gibisinden artık neyse yani hepimizin bir hastalığı var. Bu bir kaçınılmaz. Cenab-ı Hak bu hastalıklarımıza da şifa ihsan eylesin. Ne diyor Efendimiz? İnna Allah izâ ahabbe abden ibtelâhu. Allahu Teala bir kulu severse o kula bela verir diyor. Tabi belanın var, çeşitli zahiri şeyleri var. Karşılığı var. Yani bir mümine bela gelmesi demek o müminin makam cihetinden Allah katında nazlanarak yükselmesi anlamına geliyor. Bir kafirin başına bela gelmesi demek onun helakı anlamına gelebilir. Ama dediğimiz gibi bakın yani konforlu olan toplumlarda insanların hastalıkları en aşağı seviye, yani bugün de mesela var, ne var? Toplumda mesela çok belki güncel olduğu için transhumanizmden mesela bahsediliyor. Ne demek transhumanizm? Tanrısal insan demektir. Yani arıza vermeyecek insan. Ne gözü, ne kulağı, ne ayağı, ne bacağı, ne iç organları asla iflas etmeyecek. Eğer ki değişmesi gerekiyorsa, nasıl ki bir mekanik işte araç diyelim bozulduğu vakit motoru değişiyor. İşte adamın arabası vuruyor, kaportasını değiştiriyorsun. İşte aksini değiştiriyorsun, bujisini değiştiriyorsun. Aynı insanı da bu modele sokmaya çalışıyorlar. İşte bu Allah'ın tanımadığı, Allah'ın olmadığı bir dünya hayalinde ancak bu mümkün olabilir. Ama bugün özellikle toplumlarda bu anlayış var. Ben de sen de hiç fark etmiyor. Herkes bu akıma kapılmış durumdayız. Allahu Teala uyanmak nasip etsin. Ve kafir istiyor ki sadece benimle meşgul olacaksınız. Reklamıyla, ürettiği işte teknolojiyle, donatmış olduğu sokak anlayışıyla, çarşı pazar kültürüyle, lokantası, restorantı, kılık kıyafeti, her şeyle onlara benzeme telaşı oluşuyor. Bilgiyi yöneten dünyayı yönetir diyorlar. Bu bir hakikat. Hazreti Fatih bilgisiyle ne yapmıştı? İstanbul'u fethetmişti. Tabi Cenab-ı Hakk'ın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi vardı vesaire. Bunlar bir araya geldiği vakit bir mucize gerçekleşiyor. Yani bir hakikat ortaya çıkıyor. Ama bunlar birbirinden uzak kalırlarsa o zaman hani iki kanat olmadan kuş uçmuyor. Bir taraf daima eksik kalıyor. Müslümanların da bugünkü problemi budur. Cenab-ı Hak bu problemi çözdürsün hepimize inşallah.